25 yıllık eski bir belleği hayata döndürdüm. Sadece 350 TL'ye Temu'dan tek modül belleğinizi RGB'ye çevirebilirsiniz. Mesela soğutucu olmayan DDR1, 2, 3 veya 4 belleğinizi hem soğutma performansıyla tanıştırıp hem de ışığını tek bir tıkla kontrol edebilirsiniz. Hatta öyle ki benim aldığım çözümde yüksek iletken termal ped bile çıktı. Artık satılmasa da yeni modellerde ışık efekti bile kontrol edebiliyorsun. RGB belleklere daha fazla para vermek yerine daha uyguna satılan klasik belleklere yeni bir soluk da katabilirsiniz. Eski belleğinize hayat da verebilirsiniz. Temu veya farklı bir yerden alacağınız kitler hiç değişmiyor. Hepsi ortalama Çin işi bir kalitede. Önce kit içerisinden çıkan aletle metal kısımları söküyoruz. Daha sonra termal pedi bellek modüllerine direkt yapıştırıyoruz. Ardından tekrar vidayla metal bloğu sıktık mı işte o zaman en az 3-4 derece daha serin çalışan ve hız aşırtma da yapabileceğiniz belleklere sahip oluyoruz. Sizce eski belleklere hayat vermek mi yoksa RGB'li DDR5 belleğe yüksek para bayılmak mı? Lütfen daha fazlası için beni takip etmeyin.